Hercai Analiz Bombası serimize hoş geldiniz. Seri 1. Yeni bölümde neler olacak bunlardan sizlere bahsedeceğiz. Öncelikle yaklaşık 20 bölümdür Dilşah Aslan Bey'den bahsediliyor. Dilşah Aslan Bey geri mi dönecek? İlk konumuz bu olsun. Dilşah Aslan Bey senaryosu normalde gelmeyecek. Yani Dilşah Aslan Bey gerçekten öldü. Bundan 10 bölüm öncesinde analizlerde Dilşah Aslan Bey'in geleceğini söylemiştim. Evet, ama bize gelen kaynaklar doğrultusunda Dilşah Aslan Bey'in daha derin senaryosuna girileceğinin bilgisine ulaştık. Ve bugün yaptığımız tüm analizlerde farklı konular işlenecek. Reyyan'ın babasından bahsedecek olursak şu an için korona nedeniyle diziler 2 ay ekranda olmayacak. Ve bu şu anlama geliyor. Hercai çok hızlı gelişecek dostlarım. Reyyan'ın babasından tutun Dilşah Aslan Bey'in sırlarına kadar hızlı bir senaryo yazılacak. Öğrenemediğimiz veya beklediğimiz olayları bir anda öğreneceğiz. 2 bölüm içinde çok hızlı gelişmeler olacak, gerçekleşecek. Peki herkesin merak ettiği şu soru. Dizi ne zaman başlayacak? Şu an için dizi şu tarihte başlayacak diyenler yalanın daniskasını uyduruyor demektir. Dizinin net bir tarihi yok. Dizi 2 hafta sonra da çıkabilir, 3 ay sonra da çıkabilir. Virüs ne zaman biterse dizi o zaman çıkacak. Yani kesin bir tarih yok. Virüsün dili yok ki sorsak ne zaman biteceksin diye. Şu an için hiçbir kesinlik verilemez ama tahminen konuşulabilir. Virüsün ne zaman biteceğini şu an için tahmin edecek olursak ki tahmin edilemez bu. Durum ortada biliyorsunuz dostlarım. Virüsün ne zaman biteceği de zaten kesin değil. Tahmin edilemez bir şekilde. Durum dediğim gibi ortada. Şimdilik analizimizin bu şekilde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Destekleriniz için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer analizimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın dostlarım. Bay bay.